Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz ekonomik planlama konuşalım istiyorum. Çünkü geçen hafta Strateji ve Bütçe Başkanlığı 12. 5 yıllık kalkınma planının hazırlıklarına başladı. Bu plan 2024-28 yılları arasını kapsayacak 5 yıllık plan ve şu anda özel ihtisas komisyonları ve çalışma gruplarının çalışmaları geçen hafta pazartesi itibariyle başlamış durumda. Bu çalışmaların yaklaşık 6 ay sürmesi bekleniyor ve geçen senelerde olduğu gibi 6. ay civarında Meclis Başkanlığı'na sunulması gerekiyor, bekleniyor. Çünkü kalkınma planları bir meclis kararı, TBMM kararı olarak resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giriyor. Söylediğim gibi 12. 5 yıllık kalkınma planı bu plan. Aslında planın hazırlıkları Haziran ayındaki Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle başlamıştı. Bu genelgede arkadaşlar şöyle bir ifadesi var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Ülkemizin küresel bir güç merkezi olması yolunda atılacak adımların stratejik çerçevesini oluşturacak 2053 vizyonu doğrultusunda uzun vadeli hedeflerimizi sürdürülebilir kalkınma yaklaşımı ile daha da ileriye taşıyacak olan 12. Kalkınma Planı 2024-2028 dönemini kapsayacaktır şeklinde bir giriş paragrafı var. Bu paragrafta arkadaşlar son zamanlarda sık sık duyduğumuz 2053 vizyonudan bahsediliyor. Bu konuda küçük bir araştırma yaptım. Sanırım ilk defa 2012 senesinde Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde bir grup toplantısı sırasında dile getirilmiş bir ifade bu. 2023, 2053 ve 2071 vizyonlarından bahsedilmiş. Dikkat ederseniz burada ilginç bir akış var. 2023 Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümü. 2053 İstanbul'un 600. Fetih yıl dönümü. 2071'de Malazgirt Zaferi'nin 1000. senesi. Yani Türklere Anadolu'nun kapısını sonuna kadar açan büyük askeri zaferin 1000. senesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tip tarihsel göndermeleri yapmayı çok seviyor. Şimdi 2023'e şimdi çok az bir vakit kaldı. 2023'e gireceğiz. 2023'ün ilginç bir yönü de tam ortasında bir genel seçim yapılacak olması. Fakat bu 2053 vizyonu artık resmi belgelere de ayrıntılı resmi belgelere de giriyor. Fakat bu 2053 vizyonunun içi henüz dolu değil. Yaklaşık dediğim gibi 10-11 sene önce Erdoğan tarafından dillendirilmiş olmasına rağmen bunun içini dolduracak bir netlik henüz yok. Benim yaptığım araştırmada henüz iki bakanlığın bu konuda harekete geçtiğini ben gördüm. Birincisi Ulaştırma Bakanlığı bir 2053 vizyonu ve master planı açıklamış ve şimdiki bakan Ekrem Karaismailoğlu bu konuda bir basın toplantısı da yapmış. Geniş rakamsal hedefler var. Ayrıntılı ulaştırma alanında ortaya rakamsal hedefler konulmuş 2053 senesi için. Yani bundan dikkat ederseniz 31 sene sonra bir olaydan bahsediyoruz. Oldukça Yani gerçekten buna bir perspektif diyemiyoruz. Diyebilsek ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği gibi buna ancak bir vizyon diyoruz. Bir de Adalet Bakanlığı'nın bu böyle bir çalışma başlattığını, yani 2053 vizyonumuz adalet alanında ne olacak? Bu nasıl yansıyacak bizim uygulamalarımıza ve metinlerimize şeklinde bir çalışma yaptığını belirtmiş Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. Şimdi arkadaşlar burada tabii verilmeye çalışılan mesaj ağırlıklı olarak 1453 senesinde İstanbul'un fethinden sonra gerçekten Osmanlı'nın bir imparatorluk olmaya doğru gitmesi ve bunu başarması yaklaşık 200-250 sene bir yükseliş dönemi, bir dünyadaki en önemli devletlerden biri olma, güç odaklarından biri olma, küresel merkezlerden birisi olma hedefini başarmış olmasını görüyoruz. Şimdi 2053 senesinde de işte bu bakın 6. Özür dilerim 12. 5 yıllık kalkınma planının giriş cümlesinde ne diyor? Ülkemizin küresel bir güç merkezi olması yolunda atılacak adımların stratejik çerçevesini oluşturacak 2053 vizyonu doğrultusunda hazırlanıyor bu 12. 5 yıllık kalkınma planı diyor. Bu tabii 2053 vizyonunun içi kamuoyuyla paylaşılmış net hedeflerle doldurulmuş değil ama bu belki de devletin bu konudaki en üst düzey yapılanması olan belki Milli Güvenlik Kurulu'nda ele alınmış bazı hedefler belirlenmiş olabilir. Milli Güvenlik Kurullarının bu tip uzun vadeli, yani oldukça uzun vadeli hedefler, vizyon diyebileceğimiz hedefler belirlediği hem Türkiye'de oluyor böyle şeyler hem de diğer dünya ülkelerinde oluyor. Fakat bunları genelde gizli tutuyorlar, açıklamıyorlar bu uzun vadeli hedefleri. Şimdi burada uzun vadeli deyince 5 yıl ve üzerindeki bir dönem anlaşılıyor. İktisatta bu şekilde anlaşılıyor. Bir yıl Bir yıla kadar olan hedeflere kısa vadeli hedefler diyoruz biz iktisatta. Bir yılla 3 yıl arasında olan hedeflere orta vadeli hedefler diyoruz. 3 yıldan daha uzun vadeli, yani genelde 5 yıl olarak belirleniyor bu. Hedeflere de uzun vadeli hedefler diyoruz. Demek ki 5 yıldan daha uzun vadeli hedeflere de bundan sonra vizyon demeye alışacağız. Şimdi arkadaşlar tabii Türkiye'de iktisadi planlama konusu 62. senesini dolduruyor. 1960 senesinden beri Türkiye Devlet Planlama Teşkilatı Kanunu çıkarttığından beri planlı bir ekonomi aslında. Baktığımızda yalnız 2011 senesinde Devlet Planlama Teşkilatı'nın kapatıldığını görüyoruz. Bunun ardından Kalkınma Bakanlığı'nın bu görevi üstlendiğini görüyoruz. Şu anda da melez bir yapısı olan Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın planlama yapmaya çalıştığını görüyoruz. Yalnız bu yapılanmanın içinde Maliye Bakanlığı bünyesinden alınmış Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü de var. Yani bütçe hazırlama görevi de bu Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda böyle pek dünya uygulamalarında görülmeyen melez bir yapısı var. Yani hem plan hazırlıyor, hem bütçe hazırlıyor, hem bu planların nasıl uygulanacağını belirleyen yıllık programları hazırlıyor. Şimdi 5 yıllık kalkınma, 12. 5 yıllık kalkınma planında da arkadaşlar geçen hafta yaptıkları resmi açıklamaya göre 60 özel ihtisas komisyonu, 27 çalışma grubu oluşturmuşlar. Bu 87 tane komisyon çalışıyor şu anda 12. 5 yıllık kalkınma planı için. Bu 4500 kişinin çalıştığı dev bir organizasyon aslında. Hem Ankara'da hem İstanbul'da toplanacağı bu komisyonların ifade ediliyor. Bunlar daha sonra bu özel ihtisas komisyonları da kalkınma planına esas kendi raporlarını da yayınlıyorlar. Burada da aslında arkadaşlar çok derin, ayrıntılı bilgiler var. Kamuoyu bu özel ihtisas komisyonları raporları oldukça hacimli olduğu için aslında çok fazla haber olarak görmüyor ama içinde çok ayrıntılı analizler ve güncel analizler ve geleceğe ilişkin perspektiflerin, yönelimlerin bulunduğu büyük çalışmalar olduğunu görüyoruz. Aslında 12. Plan Genelgesi'nde baktığımızda arkadaşlar bu özel ihtisas komisyonlarının sayısı 54. Yani ne dedik? Bu 54'ten 60'a yükseltilmiş. Çalışma grupları da arkadaşlar plan genelgesinde 26 iken bu 27'ye bir tane artırılarak 27'ye yükseltilmiş. Yani uygulamada biraz özel ihtisas komisyonlarının ve çalışma gruplarının sayısı artırılmış. Şimdi özel ihtisas komisyonlarının son listesi bizde yok. 60'lık fakat 54 komisyonun isimleri plan genelgesinde bulunuyor. Burada arkadaşlar ilginç bazı başlıklar var. Mesela enflasyonla mücadele diye bir özel ihtisas komisyonu kurulmuş. Yani Türkiye'nin acaba enflasyonla mücadele konusundaki tecrübeleri yetmemiş mi diye düşündüm ben. Niye böyle bir özel ihtisas komisyonu kurulmaya ihtiyaç duyuldu? Bunu ancak şununla açıklayabiliriz. Düşük faiz ortamında enflasyonla nasıl mücadele edilmeli? Yani faizle enflasyon bağını koparttıktan sonra, yani Türkiye'nin son 15 aydır, 16 aydır yaşadığı olay, enflasyona nasıl mücadele edilmeli sanırım diye bu komisyonda, Özel İhtisas Komisyonu'nda görüşecektir uzmanlar. Başka türlü bir şey aklıma gelmiyor. Çünkü diğer mücadele yöntemlerini Türkiye zaten uygulamış ve bu konuda da görevli bir kuruluşu var, Merkez Bankası. Bakıyorum şimdi arkadaşlar, daha böyle ilginç özel ihtisas komisyonları içinde ne var? Mesela dış göç var. Malum Türkiye'den ciddi bir beyin göçü yaşanıyor son birkaç senedir. Sanırım bununla ilgili neler yapılması gerektiği, ne olması gerektiği ve belki nasıl önlenmesi gerektiği tartışılacaktır bu. Özel İhtisas Komisyonu'nda aktif yaşlanma, bu da Türkiye nüfusu giderek yavaş yavaş yaşlanıyor. Belki bundan 20 sene sonra çok daha yaşlı bir nüfusumuz olacak. Bununla ilgili politikaların belirleneceği bir Özel İhtisas Komisyonu, yoksullukla mücadele ve sosyal yardımlar. Bu da arkadaşlar bu seçimlerin, Haziran ayındaki seçimlerin en yoğun tartışma konularından birisi olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aile Sigortaları Kurumu önerisi var. Bu ay başında açıkladıkları vizyon toplantısında da, vizyon raporunda da bu konuda ayrıntılı bilgiler yer almıştı. Şu anda arkadaşlar Türkiye'de 17-17,5 milyon kişinin devletin sosyal yardımları ile bir şekilde bağı olduğu ifade ediliyor. Bu oldukça yüksek bir rakam. Bunların içinde arkadaşlar çalışabilecek durumda olmasına rağmen çalışmayan, çalışmak istemeyen, çalışmak istese de iş bulamayan insanların bulunduğunu da biliyoruz. Sanırım bu konular da ayrıntılı bir şekilde ele alınacaktır. Mesela en son dikkatimi çeken özel ihtisas komisyonlarından biri de iklim değişikliğinin sürdürülebilir kalkınmaya etkisi. Bu konuda Türkiye'de yavaş yavaş farkına varılan ve önümüzdeki 20-30 senede bizi hayli ilgilendiren, uğraştıracak bir konu. Bu konuda 12. 5 yıllık kalkınma planına geniş bir bölüm ayrılması iyi olur diye ben de düşünüyorum. Çalışma gruplarına bakıyorum. İş gücü piyasalarında yeşil dönüşüm başlıklı bir çalışma grubu var. Mesela çok da fazla benim fikir sahibi olduğum bir mevzu değil mesela. Yani iş gücü piyasalarıyla yeşil dönüşümün nasıl bir ilişkisi olabilir diye düşünüyorum. Ancak bu şöyle izah edebilirim bunu. İş gücü piyasalarının arz tarafı ve talep tarafının yani emeğin yeşil dönüşüm konusunda bilgilendirilmesi ve bu konuda bazı politikalar izlenmesi, işletmelerin de aynı şekilde bu konuda eğitilmesi, belki de bu konularda eğitimler verilmesi, destekler, teşvikler verilmesi olabilir. Dijitalleşme ve vergileme diye bir bölüm var arkadaşlar. Evet, dijital dünya Şu anda ağırlıklı olarak vergisiz faaliyetlerde bulunuyor. Çoğu faaliyeti vergilendirilemiyor. Ancak işte cep telefonu satın aldığımızda bazı vergiler ödüyoruz. Oysa dijitalde çok ciddi olaylar dönmeye başlamış vaziyette, çok ciddi kazançlar oluşmuş vaziyette. Bunun nasıl vergilenebileceği konusunda bir çalışma grubu var. Sağlık sisteminde ilaç var. Raylı sistem araçlarında yerli üretim. Evet, kamu özel işbirliğinde yenilikçi finansman alternatifleri var. Arkadaşlar çok ciddi bir tartışma konusu bu kamu özel işbirliğinin. Daha az önce bir haber okudum. Kamu özel işbirliği cebimizden 5 kuruş çıkmayacak denilen bu modelde garantiler sebebiyle Türkiye'nin şu ana kadar 12,5 milyar dolar ödeme yaptığı ifade ediliyor. Çok çeşitli projeler üzerinden yıllardır, yaklaşık 10 senedir bu ödemelerin gerçekleştiği ifade ediliyor ki bu bizim gibi bir ülke için çok büyük bir rakam. Bağımlılıkla mücadele gibi bir başlık var çalışma grupları içinde. Engelli hizmetlerinin geliştirilmesi var. Dijital gelişmelerin sosyoekonomik etkileri var. Enerji teknolojileri var. Evet, bu çalışma grupları şimdi özel ihtisas komisyonları daha çok planı doğrudan etkileyecek görüşler belirtiyorlar ama çalışma grupları daha çok arkadaşlar bir fikir jimnastiği ve neler olabileceğine dair daha ikinci planda kalan çalışmalara el atıyorlar. Daha böyle acil olmayan çalışmalara el atıyorlar. Arkadaşlar tabii kısa bir şekilde bir başka konuya değinmek istiyorum. Türkiye'nin vizyondan girdik, yani 2053 vizyonundan girdik. Aslında Türkiye'nin kalkınma planlarının içinde perspektif planlar var. Belki bu kavramı ilk defa duymuş olabilirsiniz. Yani planlama konusuyla ne kadar ilgilisiniz bunu bilemiyorum. Fakat her 3-4 Planın da bir arkadaşlar bir perspektif plan var. Yani 1963'te ilk perspektif plan kabul edilmiş. 15 senelik fakat iki plan dönemi uygulanmış ve arkadaşlar 1973 1995 olmak üzere ikinci perspektif plan kabul edilmiş. Bu da Avrupa Birliği ile o zamanki ortak pazar katma protokol çerçevesinde gümrük tarifelerimizi Avrupa Birliği'ne uydurmak için 22 senelik bir süre almışız. 1973'ten 1995'e. Bu perspektif planla arkadaşlar bu gümrük tarifesi uyumu üst üste gelmiş. Ve Türkiye tarihinde 4 perspektif plan var. Bu süresini tamamlayabilen tek perspektif plan da bu Avrupa Birliği ile bağlantılı olan 1990 1973-1995 ikinci perspektif plan. Üçüncü perspektif planımız ise 2001'de kabul edilmiş. 2001-2023 perspektif planı, dikkat ederseniz burada da işte Cumhuriyet'in gene 100. yılı sembolizmi var. Şimdi genelde arkadaşlar perspektif planlar 3 dönem için belirleniyor. Türkiye'ye plancılığı öğreten, daha sonra da ekonomi Nobel'ini alan Jan Tinbergen arkadaşlar Türkiye'de 3 dönemlik perspektif planlar uygulanması gerektiğini belirtmesine rağmen biz ikinci perspektif planımızı 22 yıllık, üçüncü perspektif planımızı da 22 yıllık, yani nedir bu? 4,5 plan dönemlik belirlemişiz. Üçüncü perspektif planımıza tekrar dönersek 2001-2023. Fakat 2018'e kadar uygulamışız. Dikkat ederseniz oldukça uzun bir dönem olduğunu hep söylüyorum. 2018'de Türkiye ne yapmış? Büyük bir anayasa değişikliği yapmış. Yönetim modelini değiştirmiş. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı yönetim modeline geçmiş büyük bir anayasa değişikliği yaparak ve 2019'da arkadaşlar 11. Kalkınma Planı sırasında 4. Perspektif Plan kabul edilmiş ve 15 yıllık bir süre için kabul edilmiş. 2019-2033 bu şu anda hazırlıklarına başlanılan 12. 5 yıllık kalkınma planı da arkadaşlar bu durumda 4. Perspektif planın ikinci planı olma özelliğini taşıyor. Evet, Türkiye'de planlama konusunda çok da fazla ön planda da olmasa şu günlerde önemli gelişmeler yaşanıyor. Önümüzdeki 6 ayda yaşanmaya devam edecek. Yalnız eğer seçimleri eğer altılı masa kazanırsa gelecek sene büyük ihtimalle bu 12. 5 yıllık kalkınma planı biraz gecikebilir. Çünkü onlar strateji ve planlama teşkilatını kuracaklarını ifade ediyorlar. Yani DPT'yi yeniden ihya edeceklerini söylüyorlar. Sanırım önce strateji ve planlama teşkilatını bekleyip onların bir gözden geçirmesini 12. 5 yıllık kalkınma planını beklemek durumunda kalacağız. Bu da biraz kabulünü geciktirebilir. Ama gene de ben 2024 yılından itibaren 12. 5 yıllık kalkınma planının yetiştirilerek her halükarda, yani AK Parti'nin de seçimi kazanması veya muhalefetin kazanması hangi ihtimal olursa olsun bunun yetişeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Planlama gibi biraz planlama metinleri gibi uzun bir video oldu. Çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için.